Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte telefonları olan değil ama bilgisayarları olan için video nasıl çekilir gösteriyorum arkadaşlar. Öncelikle bilgisayarları olana gösteriyorum. Video çeken bilen çekemeyen falan kişi varsa bir videoma bakabilir arkadaşlar, bakabilirsiniz. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beni desteklemeyi unutmayın. Bazı bazı oyunları çekiyorum YouTube'da. Beni de takip etmeyi unutmayın. YouTube ismi Rıfatlo Gamer on beş kırk beş. Mutlaka da abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman nasıl video çekiyor göstereceğim. Arkadaşlar burada Bandicam var şimdi. Böyle. Mesela Google'a bunu yazıyorsunuz Bandicam. Burada ayağı yapıyorsunuz. Mesela kamerada görüntü yok arkadaşlar. Buradan şey ayarını yapabiliyorsunuz. Mesela şey e, görüntü istemiyorsanız, yani e, kamerada siz gözükmek istiyorsanız ya da kameranız yoksa buradan ayarlayabiliyorsunuz. Tekrar söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar Google'a gidiyoruz. Şuradan Bandicam, şöyle Bandicam indir yapıyoruz arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Burada şey e, bilgisayarınız Windows'sa ücretsiz indirim var. Ben buradan indirdim arkadaşlar. Uygulamayı açıp buradan ayarını yapabilirsiniz. Mesela şey kameranız yoksa kamerayla şey video çekebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu kadar basit. Buradan da ses geliyor mu gelmiyor mu diye burada ayarı var. Şöyle sesimi kısayım artık. Şu an sesim geliyor arkadaşlar. Çünkü şuradan kapattım. İstiyorsanız sessiz konuşmayı sessiz konuşma istiyorsanız buna basarak yani sesiniz çıkmaz diyorum. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Video like atmayı, abone video like atmayı, abone olup olup bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin yorumlar verdiğiniz bütün yorumlara kalp veriyoruz. Kalp atıyorum. Bir de kanala abone olup like atıyorum. Tabi videoları olanları. O zaman videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.